Aldım ha, başkasından mı aldım?
Çete, çete alacaksın on K'yı.
Şimdi davulcu driving. Çete bir on K al.
Ç- Chat'in on K'sını aldım. Rahat oyna. Böyle mi denir? Chat mi diyeceğim başına?
Hayır, chat demeyeceksin. Aldım on K'nı rahat oynayacaksın oğlum. Chat'e
Aldım on K'nızı rahat oynayın diyeceksin. Çoğul alıyorsun. Toplu on K oğlum.
Eski preslerden kim kaldı?
İyilik eki mi ekleyeyim Timuçin abi? İyilik eki.
Kardeşim bak önce on K'yı al. Tamam mı?
Tamam.
Ardından da kardeşim.
Baba gelsin şu yıl artık, yattık amına koyayım amına koyayım ya.
Toplu
Aldım on K'nızı, rahat oynayın. Düştü, Tor.
Düştü.
Tamam,
Malisledim, malisledim, tut onu. Snake sıfır altı on kişi abonelik göndermiş sağ olsun. Hoş geldiniz. Çok sağ ol Snake'cim. Eyvallah. Bank kaldırma talebine geldim hocam. E, daşak geçiyoruz lan sana ne? Admin'in numarası var, ben ararım. At ağzına çikolata koyayım. Amık sen sütünü iç.
Abi Kamerayı sağ ortaya alabilir misin acaba?
Ha. Sağ ortaya alayım buraya yani ha. Şuraya. Burası mı sağ orta?
Biraz daha üst.
Biraz daha üst.
Aynen.
Tamam.
Aynen. Çok iyi.
bozma, bozma, bozma alıyorum.
Çok
Yayında mod var mı şu an? Yes. Ah yes. Kısa kes. Abi ben çok seviyorum. Ben aynı zamanda. Abi ben çok seviyorum. Spam. Gelmiş bir altı yüz saniye Alex görmüş onu. Lady Victoria. Ananın amındaki sular şarır şurur aktı ve sen bunu hissettin.
Tövbeler tövbesi ya.
Amına koyayım, bu nasıl bir küfür ya?
Oha.
Bak ne güzel troll troll takılıyormuş ki. Bu da güzel değil de bu da banda yani. Bu son çıkışı ben anlayamadım da birkaç aylık aboneme yani bunu yapıyor. Alex Tur nerede? Koymuş bunu. çok eski oğlum ya.
Ama iki bin on dokuz yedi.
Dönmem şart yazmış. <laughs> Sorma amına koyayım, sen dönüm kesin dönmelisin ya. Öyle söyleyeyim sana yani. <laughs> Dönmem şart. Dönmesi şartmış.
Adaya, adaya geri dönüyor sanki.
Sorma amına koyayım ne? Klana dönüyor sanki pezevenk.
Acun abi de ara. Acun'u, Acun'u. Biz bir şey yapamıyoruz.
Snakes on kişiye daha abonelik gö- gönderdi. Snakes'im çok teşekkür ederim buram. Kesene bereket. Çok sağ ol. Buna ne diyorsunuz? Evet. Ne ne yapalım?
Bu abi bu net kalmalı yani. Bunu, bunu hatta bir tane daha üstüne bana atarsan sıkı çift dikiş olsun amına koyayım.
Hani
Bunu kal.
Özür, özür dilememiş ama.
Victoria, Lady Victoria bizim sevdiğimiz bir kardeşimiz bu arada.
Evet.
Red'i gönderdim.
Lütfen.
Demirbaş, Demirbaş.
Red'i gönderdim.
Demirbaş,
Seren bin dokuz yüz doksan yedi. Öyle sev ki beni, bıyığını yalarım inceden anandan dara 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 anlat. Mış. A, O, D. At gibi adamsın, geçmiş olsun. Güzel günler babamda kalmış. Başla artık lo. Sıktı geç ses yersen. Ferit şey dedi. Bilal'e ananla kaybetmişti dedi. Artı otuz bir. Bilal otuz dokuz yaşında. Abi ne olur bacım hardcore döşer misin?
Bu fake hesap belli.
Yeni daha dün banladık bunu.
Dün taze banlanmış.
Evet ya, bunu hatırlıyorum.
Hemen cevap gelmiş. Kusura bakma kanka bir daha olmaz. Özür dilerim. Gözünün yağını yalayayım. Açar mısın banımı?
Bu açılmaz abi. Bir tane normal cümlen yok amına koyayım ya. Reddet. Reddet. Ee, içmiş. Abi ağzını sikeyim. Batu, Batu bin sekiz yüz saniye göndermiş. Doğru diyor Ronaldinho karıcı. Villada kal. Yayın var mı? Yayın yok herhalde. Bu saatten sonra yayın olmaz değil mi? Bu saatten sonra açmaz gibi. O yedi A amına koyayım senin. O Arrow da banlamış. Yani. Banlamış. Abi sana demedim ki amına koyayım demiş.
Yani.
Bak sonra yine amına koyayım yazmış. Allah Allah.
<laughs>
Banladık tekrar. Fuck you hype. Güzel. Ya abi vallahi kusura bakma hiç chat yapmayan biriyim. <laughs>
Kardeşim.
Abi vallahi kusura bakma hiç chat yapmayan da biriyim. Bu normalde buraların internet ortamında millet sikişiyor amına koyayım. Yani biz fuck you yemiş. <laughs> Bunlar ne olur ki ya? Rahatlaya bak, hiç chat yapmamış. Demek biraz chat yapsa demek ki bizim hayatımızı sikecekmiş. Kardeşim yazmış. Bu bir bahane gibi gelebilir. Ama gerçekten öyle. <laughs> Eğer bir daha böyle bir şey olursa perma banlayın. Lütfen bana inanın. Zaten chat'e bir şey yazmam. Sadece yanda sohbette bakarım. Gerçekten eğer bana mı açtıktan sonra chat'e bir şey yazarsam perma banlayın. Lütfen bana inanın. Bir daha olmaz. Söz veriyorum. Hype kalp demiş.
Aç gitsin ya.
Ay, açalım
Bu, bu açılır
Ama
açalım.
açılır.
ama fuck you hype'da da girilmez yani.
<chuckles>
Banı
Olsun olsun.
Oğlum İngilizcemiz yok, anlamadık varsa ya.
kaldırdım. Eyvah. Tarih kral amık. Aslaslas. Hacı Ahmet amca. Aslaslas. İlahi ver.
Çapraz yemiş çapraz.
İlahi ver. Lobi kodu gözüküyor. Bak işte gösterme. Dünkü yayın neydi be? Kurt geliyor kurt.
Crossban yemiş.
Ha. Nvidia yayında keşke yayın olmasaydı tarzında bir şey söyledim. Amacım toksiklik falan değildi. Zaten chatte öyle biri hiç olmadım. Anlık tersine geldim. Bence bunun için banlamamalısın. Bence sen bunun için bir özür dilemeyi öğren. Adamların kanalında yayın yapıyorum.
Oy.
Anladın mı? Adamlarla B B L olarak anlaşma yapmışız ve yayın yapacak isimlerden birisi benim. Adamlara içerik yapıyoruz. Bu adamlar bize ekran kartımızı gönderiyor, bilmem neyimizi gönderiyor. Yayın yapıyoruz. Sen gelmişsin. Keşke yayın olmasaydı. Keşke yayını izlemeseydim demen gerekirken keşke yayın olmasaydı diyorsun. Anladın mı? Bir de gelmişsin bunun için banlamamalısın gibi salak saçma bir şey söylüyorsun. Kamillik yani bu. Nvidia kanalında konuşursan ben de buradan ben banladım. Bak orada gördüm, burada banladım. O yayın bana bana sabahtan akşama kadar söv oğlum. Burada bana bunu burada bu chatte desem belki böyle bir ban olmayacak. Adamlar orada izliyor ya. Adamlar izliyor ya. Bir de gelmiş ya kusura bakma da ya moralini bozmuşum. Modun diyor dağıldı büyük ihtimalle. Modun düştü. O yüzden de ben öyle yazdım hani benim de hatam oldu da yani. Kusura bakma da ya bir daha izlemek istemedim zaman kapatırım giderim de yani. Anladın mı? Bir de burada hala gelmişsin toksiklik falan değildi ama toksiklik yapmışsın. İnsan bir der ki abi kusura bakma. Ulan zaten bana abi kusura bakma dediğin anda böyle bir şeyden dolayı ben hemen yumuşarım yani.
Liebe. Ee, bye bye. Nice. Oy. Astastas der. Bağırma sikerim demiş. O haro banlamış. Özür dilerim demiş. <laughs> Hemen arkasından da özür dilerim demiş. <laughs>
Bu çok böyle şey gibi ya. Tatlı bir kaçamak.
Arkadaşlar kadın moderatörümüz Oharo bu arada. Yani bu chatte hem kadın popülasyonumuz var hem erkek popülasyonu var. Hem de çok çeşitlilik var yani, anladın mı? O yüzden birazcık daha böyle şey yaparsak ona göre. Özür dilediğin için ee, bir de sikerimi sikreyim şeklinde yazmışsın. Belki İngilizce bir anlamı vardır. Buna inanarak ben banı kaldırıyorum.
Çığlık yok oğlum.
Efendim abi?
Bağır, scream zaten çığlık bağırma. Hani çığlık atarak bağırmak anlamında söylemiş olabilir onu orada.
Bunlara mesaj da yazabiliyorsun abi bu arada.
Bir daha olmasın.
Çok inceydi. Çok inceydi. <laughs>
Bir daha olmasın. Red yedim kankalar. Ay özlendi. Kanka serçe parmağımı yalar mısın? Bak buradan başlıyor olay. Sonra ben bu çocuğun serçe parmağını da yaladım. Orası ayrı. Kanka ayağımı yalar mısın? Ayağımın altı... Ayağımı atayım mı rahatlarsın. Şimdi kanka boydan atıyorum I G'ye baksana. Kegri yiyeceğim mi? Duman nerede amık? Duman nerede amık? Hangi mete hype? Mal mısın kanka? Ben mi anlamışım yine? Nuri Hasan Paşa Kegri kim hangi moderatöre bakıyorsa gerçekten Twitch'e girme sebebim Çağrı. Twitch'te tek güldüğüm yayıncı kontentlerine hayranım. Ne olur bana mı açın. Gerçekten Çağrı'yı çok seviyorum. Makarasına yazmıştım. Özür dilerim. Al işte. Bak yine düzgün bir tane düzgün şey yok. Açalım. Bizim chat'te sürekli açalım. Bunu açalım bak bunu ne olursun. Tamam lan tamam inanıyorum. İnandım kanka. İnandım. Anan aptal. O harbi banlamış. Abi ben bu chatte böyle sözlerin kullanılmayacağını bilmiyordum. <laughs> Niye amına koyayım uzay üstünden mi yayın yapıyoruz? Yani Mars'tan mı yayın yapıyoruz? Niye yani normal vatan ülkede yayın yapıyoruz yani? Hani burada anan aptallı metrobüste herhangi birisine söyleyemiyorsan burada da söyleyemiyor olman lazım değil mi Timuçin abi?
Kardeşim şey var ya şimdi insanlar acaba bunu mu şey yapıyor? Yayın artı on sekiz ya.
Evet.
Hani sikerim sokarım rahat rahat herkes her şeyi yapar.
Abi artı on sekiz olma sebebi o değil ki. Artı on sekiz evet. on sekiz yaşından üstün e, on sekiz yaş üstü kendini bilen insanlara vaat ediyorum ben bu yayını aslında. Çünkü yayından etkilenebileceğini düşünüyorum on beş yaşındaki arkadaşımın. Ama kendini bilen on sekiz yaş altında kendini bilen bu kafada olan birazcık kafa olarak bir, biraz ileride olan adam da gelsin izlesin diyorum yani. Anladın mı?
Ya işte, ay, o belki ona aldanıyor olabilirler dedim. Tabii ki ben de mantığını biliyorum da. Bro kardeşim adamsın yürü be.
Eyvallah abi. Bu chatte böyle sözlerin kullanılmayacağını bilmiyordum.
Adamsın kardeş.
Zaten bu söz seni korumak için söylemiştim. Gerçekten çok özür dilerim. Zaten sadece chatle etkileşim kurmak için bana açma isteğinde bulunuyorum. Yoksa umurumda değil. Benle etkileşim kurmak için mi yaptın? Beni korumak için söylemiş. Bana kaldır. Ya bu da işte iki yüzlülük oluyor ama kaldır abi. <laughs> Ama açma diyor chat.
Ya umurumda değil demiş abi.
Bir şans.
Çok önemli değil demiş ya. Ya tek mesaj olduğu için anla da devam edebilir. Bugün yok, nereden biliyorsun? Çok iyi ama Google'can yanlışlıkla otuz K Mert'e bastım. Sen de Kegri'ye bas abim. Ulan Mert'e kasa gitti. A S A yayın var mı? Porno favorim. S A yayından önce kurgu, yayından önce kurgu akar. Amına kodum zorba piçi. Demiş. Vallahi çete yazmam, sadece izlerim yayını, akar gider. Ama bir tane yazmış çok abartı geliyor öyle okuyunca da şaka o. Kaldıramam bu banı. Çete yazmam ama ban da üzer. Hak ettin ama küfür abartı gibi duruyor. Kusura bakma ben de bana hak ettim ama tamamen değil. Şaka amaçlı sonuçta. Yine de haklısınız. Küfür hayatımızdan çıkaralım. <laughs> Küfürü hayatımızdan çıkartalım yani komple. Küfürsüz de yaşarız. Bunu yazarken yayını izleyemiyorum. Hak ettiğimin farkındayım. Bu yüzden özür dilerim. Bana kalkmasını bekliyorum. <laughs> Bana kalkmasını bekliyorum. <laughs> Bu ders çıkarmış aynen öyle. Bir kamu spotu. Sigarayı da bırakalım. Falan böyle kamu spotu. <laughs> Bakın gençler kendinize yapıyorsunuz ne yapıyorsanız. <laughs> Bana kaldırıyorum abi.
Bu çocuk ileride Kültür Bakanı falan olabilir ya. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> İçmeyin şu boku diyorum ya. Falan yazıyor şimdi chat'e. Bence L'yi bir sola kaydır. Bence A yedi. Bu çok zor gibi öyleydi. Hasan da hepsini onaylıyor ya. Aha, alo yayıncı açıkması ve yayıncı ağrısı yükleniyor. As oy sardı oy arana değişmiyor mu? A Q. Sen de salaksın Samet. Bak sen de salaksın Samet.
Vallahi da Samet amına koyayım var ya.
Samet banlamış.
Ulan Samet.
Bak bizden banlanan bizim hayatımızı sikmiş. Samet'e salak dendiği için ban atmış pezevenk. Ortam Samet'te yapıştırmış. Samet chatten yazan birine salak dedi. Demesi doğru bulmayıp e, bulamayıp sinirlendi bir anda. Ben de ona yazdım. Samet samimi olmadığı denk gele birine salak diyebiliyorsa ben niye ona diyemeyeyim? Samet'in zoruna gidiyorsa o da demesin. Bunu görürse yine sövecek biliyorum. Ben yine Samet'e uydum ki Samet de böyle biri. Neyse seni ve yayınları seviyorum. Açarsan sevinirim demiş. Bunu açayım ama Samet'e söylemeyin kanka.
Ortam Samet'i banlamak peki.
Bak bunu açıyorum. Neden açıyorum biliyor musun? Hani ya Samet birine salak demiş. Bu arkadaşın da canı sıkılmış. Sen de salaksın demiş yani, anladın mı?
E, salak çok böyle büyük bir küfür değil ya. Salak. Herkes herkese diyebilir ya.
Hani bu Samet'in tersosuna denk gelmiş. Yoksa Samet banlamayabilirdi.
Tabii tabii Samet alkollüdür kesin.
Samet'in amına koyayım yazmış. Hasan Paşa da banlamış. <laughs> Samet'i bak Samet'e sövenler de alkolik, anladın mı? Onlar da böyle şey. Samet'in de amına koyayım. <laughs> Onlar da iyi değil yani. Abi yanlış yazmış. Bari doğrusunu yazayım da öyle banlayın. Samet'in amına koyayım yaz. <laughs> O gün çok alkollüydüm.
Ya Allah Allah ya.
O gün çok alkollüydüm. Doğrusunu yazamadım da içimde kaldı ama ona amına koyayım ben. Eyvallah kardeşim.
Açılır kanka.
Bu açılır ama falan diyormuş. Neyse en azından dürüstsün diyeyim ya. En azından açık sözlüydü. İyi denemeydi.
Red kararımızı gönderelim. Yağmur, ben seni çok güldürürüm aslında tanısan. <laughs>
Ya Allah'ım yarabbim.
Pezevenk, bu chatte sekslik yap diye mi bunu bana açtırıyorsun kendinin? Allah Allah. Ben de gelim Google'dan bakıp söylerim. İyi yayınlar, kolay gelsin. Bir kere okumadan şimdi oku herkesi. Videoda baştan sona yapmacıklık akıyor. Seviyoruz mu? Az reklamınızı yapmıyor. Kurgu amık bunların hepsi ya. Mete bir sus ya. Batu bir altı yüz saniye Mete susa şey yapmış. İsa kız etkilemeye girmiş. He çözdü amık. Lego ancak bu takıma karşı oynarsın. İyi yayınlar, kolay gelsin. Artık normalin dışına çık Çağrı. Malsınız. Önce altı yüz saniye, arkasına hasta paşa da ban. İnanın ki hiçbir kanaldan ban yesem bu kadar üzmedi. Ban yesem bu kadar üzmedi. Bir anlık banlık bir şey değil gibi düşünüp hata etmişim böyle diyerek. Kusuruma bakmayın, uzun zamandır çok severek takip ediyorum Çağrı'yı demiş. Ama yayına gelen arkadaşlara da laf etmiş yani. Tamam, güzel bir açıklamayla ban talebinde bulunduğu için duygusal tarafımdan bakıp kaldırdım. Irkçılık yapanı anası sıçmıştır, kamuoyuna duyurulur. Oy Çağrı, sende harbi kaşarlık orospuluk var. Oraya ekle kendini.
Oy.
Yıkık, yıkık ya. Oynayacağınız oyunu sikim yeter. Batu'dan bir müdahale, yerinde bir müdahale gelmiş. Yerinde bir, bir müdahale gelmiş. altı yüz saniye. Yağmur hayatımızı sikin Yağmur. altı yeter, altı yeter amına koyayım, altı yeter. Oğlum herkes çocuğa laf yapıyor. Siktir Hasan iyiydi. Nuri ben. Şarkı listesi var mı Nuri? Bak Nuri'ye gelince <laughs> herkes amına koyayım. Nuri ile biraz daha resmi. Ben de bunu anlamıyorum.
Kesin şey zamanı.
Ya kanal benim ya.
Pico Park bu.
Aynen.
Kanal benim amına koyayım ya.
Pico Park yayını.
Bu Nuri'ye itaat niye yani, anladın mı? Bana bak, bana ne yazmış? Çağrı sende harbi kaşarlık orospuluk var ya yazmış. Olay yok. Nuri'ye gelince Nuri senin de bir çalma listesi var mı kanka şeklinde gidiliyor Nuri'ye. Allah Allah. Hayatını en son hayatını sikim demiş.
Adaletin kılıcı.
Batu da banlamış kanka. Random atmadık diye mi üzdün? <laughs> E şimdi bunları banlamayınca tabii. Burada da random atmamışsın. Hayatını sikeyim. Bu şaka mıydı yani bu? Bana kaldı. Reddet. Za!
<laughs>
Banlandı. Abi Samet ortam nerede? Hayatı sikildi. Abi harbi bırak ya. Katlama kank. Samet ananı sikeyim göt.
As-
Sağ nokta et yazmış ama anladın mı? Samet anlayamamış gerizekalı Samet. <laughs> Orada Samet yazdığını anlayamamış belli ki Samet, o yüzden banlamamış Kamil. Yoksa affetmezdi burayı. Neyse. Abi drop ben katlama artı bir abi sikeceğim aç katlama. Amık çocuğu çarp. <laughs> <laughs> Şu emotlara güldüm. Bunlar ne amına kodum ya. Bunlar ne ya? Abi lütfen kaldır amık ya. Reddet. Reddet. Büyük oyna babole. Free'leri açtı otuz dolardan hatta. Puha çok komik amık. Abi pompa kasası aç. Batış şerefine. Şerefinle ver adamın elli dolarını. Dönmez daha ki Grişko. Sen buradan yüz dolar yap, beş yüz lira donate de ben atacağım. yirmi dokuz artı iki kızlar anlamaz. Kızlar analmaz yazmış. Bak aklı fikri tabi oralarda. Sen ne diyorsun dayı demiş. Başka birisine çalışmış. Şarke çağrıke yaprağı yedinke. Salke. G G drop oldu. Papara yüzde elli indirimli kanka yeter. Lan kaç kere yazdı siktir git hazırla bunları yazığına. İddia var ya kanka. Siktir git yağcı otuz bir. Pompa time. Samet'in anasını göt yazmış. Batu da banlamış. Samet'in anasını sövüyordu herkes. Anasını karıştırma göt yazacaktım. Açın da gülüyorum geceleri sarıyor yayınlar demiş.
Dodge'lamaya çalışmış.
Kanka. Red maalesef. Obezlerden özür dile. Ya projeksiyon bok gibi nasıl izliyorsunuz? Ha çağrı kafanı sikeyim iyi geceler. <laughs> İyi geceler kanka, kafanı sikeyim iyi geceler. Bu ne amına koyayım ya. Hadi hadi kaldır Allah'ın varsa. <laughs> Senin Allah'ın var mı? Bak veda etmeye bak amına koyayım. Yayından çıkma stiline bak. Kafanı sikeyim Çağrı, hadi iyi geceler arkadaşlar. <laughs> Ben sana bunu yapsam. Hadi ben senin belanı siktim, görüşürüz. Ha bu hoş mu yani? Allah'ın varsa dediği için kaldıracağım ama bu bir bug değil yani. Tek seferlik bir olay. Bana kaldırdım. Çağrı Bey, kedi almak isterseniz Scottish Fold sahiplendirme yapabilirim size. Saksı yerdeydik için sandalye bahçede koltukta M N T Ghost. Ghostlasam ben de kazanırım. Yarrağıma bak seviniyor bir de. M N T Ghost. Ananı sikeyim M N T Ghost piç. R P'de üst düzeysiniz. Tanımasak yutacağız. Bu kadar da yapmacık yapmayın bazı şeyleri demiş. Evet. Reddettik. R P'de iyiyiz bu arada harbiden de. M N T'ye tilt olmuş ama bak. Bir oyun için amına koyayım. Tilt olmuş. M N T'ye Ghost demiş. Ulan M N T'ye ben üç senedir iki senedir Ghost diyorum zaten amına koyayım. Ghost diyorum. Kanıtlayamadığımız için hala şeyini koruyor yani, anladın mı?
Nesrin'e de hakaret etmişti ama yukarıda.
Onu görmedim.
Gördüm.
Çağrı o kutuyu morlunun götüne sok, herkes rahat etsin. Batu yerinde bir müdahaleyle altı yüz saniyeye anlık. Önde defans yapmış bak burada. <laughs> İleride defans yapmış burada altı yüz saniye. O nasıl gülmek? Sıç kanka. otuz iki çok ya. Başka oyun mu kalmadı amına koyayım? Kapat lan şunu. Evde tekim sikerim oynayacağın oyunu. Bok mu var bu adam burada ne yapıyor? Evi barkı yok mu bunu sikeyim ya. Bence yok, kapat. Burçay'a komik mi yazmış? Korku yeri geliyor. Aynen oradan çıkma sikmeyeyim. Kudur Çağrı. Oynayacağın oyunu sikeyim Çağrı. Ha.
He.
İyi de iyi bir yaşamış bu.
Ça- Tabi tabi bu çok güzel yaşamış. Kamufle olmuş amına koyayım.
<chuckles>
Çağrı sustur şunu. Gırtlağını sikeceğim şimdi şunun. Ne konuştu amına koyayım içinden düşün lan. O ara o banlamış. Çağrı'yı da mı desteklemeyelim kardeşim? Bu nedir amına koyayım? <laughs> Kanka böyle destek, böyle desteği ben amına koyayım böyle desteğin ama. Harbi söylüyorum bak. Beni böyle sevme kanka. Bu ne ya? Çete gelen başka yayıncı arkadaşımıza ayar vermeler. Efendime söyleyeyim. Bilmem neler. Yağmur Kastamonu ayısı amık. <laughs> Oğlum ne yap?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama Yağmur öyle yazmış bak. Öyle yazmış. Oğlum ne yapıyorsun? Kapat diyenin annesine giriyorum.
<chuckles>
Boy iki kırk. Abi yarrağını yiyeyim anlat ya. Yok D C porno atıyorlar. Bir şey olmaz. Oğuz Sasi komik değil ki A Q. Hasan amın soktuğum trolleme sik kırığı demiş. Bak bir altı yüz saniye gelmiş. Burada moderasyon Mobot bile devreye girmiş yani burada, anladın mı? Burada bir sıkıntı var hocam demiş. Mobot devreye girmiş. En son Oharov altı yüz saniye koymuş. Arkasından amına koyayım o kadar çok oynadı ki Samet amık ayıldı. Amına soktuğun ay yaşı. Amık Samet'i ayıldı. Batu Ürkmez hemen devreye girmiş. Çifte stoper yapmışlar burada Oharov'la. altı yüz de bu koymuş. Sonra büyük bir randomdan sonra ananız Çağrı kızı öldürmüş. Batu Ürkmez banlamış. Kız hadi sen de köyüne demiş çocuğa Çağrı sen de kerhane müşteri beklemesin. Dedi ben de Çağrı kızı öldürmüş dedim. Çağrı o kadar iyi laf sokarsa ben de oy uf of yazarken birden gaza geldim. Anladıysan piçim ya şu an. Allah Allah. Abi sen nasıl ünlü oldun? Oynayacağın oyunu sikeyim. Ananı sikeyko. İzleyen on üç bin kişinin anasını sikeyim. Kardeşim yapmış abi. <laughs>
<chuckles> Allah'ım ya.
Bu kadar bu kadar kolay olmamalı ya. <clears throat> Daha salak birini bulsaydınız Dumbledore için. Tam bir ırgat ya. Şarkı adı lazım. Acil şarkı adı. Bayağı iyi R P ya nereden baksan. Özkan çok komiksin çık hadi. Yalancıyı sikmiyorlar. Bize denk gelmez ki beleş abonelik. Katlama sanatı yapıldığımı bir kişi yollayın. Spam bir kişi yollayın. Hasan senin ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Kesin Pico Park var ya.
Burada nasıl bir rage'e girdi de bir anda Hasan'a döndürdü okları amına koyayım. Zaten toksik bir geçmişi var. Toksikleşmiş yani iyice chatte. Bir anda Hasan'a saplamış çıkartmış. Batu da vurmuş.
Kesin gerçekten Piko Barka.
Psikoloji bozuldu ağlıyorum özür dilerim aç kardeşim demiş. <laughs>
Sıfır altı sıfır iki. <chuckles>
Pico Park'ta evet. Ulan o kadar eğlenceli yayında bu kadar tilt olmanın olayı ne ya? Yukarıları okumuyorum.
Aa, yine aynısı.
Ee, burada genelde Araplar kalıyor kanka.
<laughs>
<laughs>
Arapların mekanı kanka. Blink amına koyayım şu oyun alt F dört at. Amık ekranı kafa atacağım. Ananı sikim Hasan.
Bir paket sigara içtim bir saatte sinirden nasıl sövmeyeyim şimdi ben bu oyunda? <laughs>
<laughs>
Babacım sen niye sinirleniyorsun burada oyun oynarken ya? Abi oyunun içine sıçanlar hani hani izleyici olarak ben derim ki ya geçemedi Kamiller derim en fazla, anladın mı?
Bir tık haklı geldi bana. <laughs>
Ama eğlenceme bakarım. Asıl asıl gerilen sinirlenen bendim yani orada. Haklı geldi diyor. Buna bilemedim ya. Ama a, yok a, anaya küfür etmiş, pardon, anaya küfür etmiş.
Haksızlık olur ama öncekini reddet.
Burada baksana moderasyon büyük bir mobot kendi çabalarıyla banlatmış amına koyayım en son.
<laughs>
Altıma işedim amık. I Q bir amık bunlarda. Sizin kafanızı sikeyim ben demiş. Kanka ciddi yazmadım ki ama niye banlıyorsun? <laughs> E getir bir kola çekirdek getir de amına koyayım bir de onlara da takılalım ya.
Yine pikopak.
Ciddi yazmadım kanka, niye banlıyorsun? Evet.
Üç yeni talebe bassana bir çağrı. Üç tane yeni gelmiş.
Geçmiş olsun abi, senin sevgilinin peki ya ne konuşuyorsun artık, eğlenceli bir şey yap be. Ha az önce banladım.
Evet.
Abi sen önce kusura bakma birine sinirlenmiştim. Sen de hayatla ilgili konuşuyordun. Moralim bozulmuş. Çünkü seni izlerken eğlendiğim için hani neyse tekrardan özür dilerim. Duygusal bir şey konuşuyordun. Haklısın, ettiğin küfür için iyi geceler. Allah Allah. Güzel olmamış birader. Açısı orijinal rengi daha iyiydi. Ananı sikerim senin demiş. Sonra bakın yayına başlar başlamaz tanımadığın insanlar anne küfürüyle şaka yapıyorsun. Hakkın olanı söyledim. Tanımadığın insanı izlerken hiçbir şey yapmadık. Anneye küfürlü şaka yapıyorsun. Şakan olmadığın insana. Hiçbir şey anlamadım ya. Ben kimin annesi, anneye küfürlü şaka yaptım ya?
Halüsinasyon görüyor herhalde.
Bu bugün mü?
Yoktur ya öyle bir şey.
Ha on sekiz sıfır sekiz diyor. Yayına başlar başlamaz tanımadığın insanlar anne küfür ile şaka yapıyorsun.
On sekiz sıfır sekiz.
Türkçe de yok ki. Banlandı mı bir Türkçe gidiyor harbiden. Oğlum kimsenin annesine küfür etmedim ya ben. Manyak mısınız oğlum siz? Kafanız mı güzel ya? En fazla burada Samet'le benim aramda bu tarz küfürler döner. Sadece Samet'le benim aramda. O da çok eskiden beri ya da P U B G Troll'de belki olur.
Ya da P U B G Troll'de olur.
Ama o da çok eskiden beri arkadaşlığımızın ve ailelerimiz birbirimizi tanımasından gelen bir rahatlık yani. Yanlış bir şey. Neyse. Boş yapma makara yapma. Biri altı yüz saniye, biri banlamış. Abi yanlış anlaşılması, anlaşılmadan dolayı banlandım. Banımı açarsan sevinirim. Nasıl bir yanlış anlaşılma? Boş yapma makara yap. Yok abi chat'i çok bozuyor ya bunu.
İyi yaşa.
Çok.